Herkese merhaba. Bugün enfes bir kağıt kebabı tarifimiz var. Şöyle her türlü sebzenin içinde bulunduğu köfteli bir kağıt kebabı hazırladık. Hemen yapımına başlayalım. Önce köftemizi yoğuracağız. Köfte için soğanımızı rendeliyoruz. Soğanı rendeledik. İçine kıyma atıyoruz. Yağlı bir kıymam var bakın. Döşten yağ çektirdim. 2 yemek kaşığı galeta unum var. Tuz ve baharatlarım var. Köfte baharatları, biraz karabiber ve yoğurmaya başlıyoruz. İyi bir köftenin sırrı iyi yoğurmaktan geçiyor. Çok iyi yoğurmalısınız. Eğer iyi yoğurursanız ne yumurtaya ne de başka bir tutucu maddeye ihtiyaç duymazsınız. Bakın çok iyi yoğruldu bu. Şöyle zaten sıktığımda çok rahat şekil alıyor, dağılmıyor. Pişerken de dağılmayacak. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Cevizden birazcık daha küçük parçalar alıyoruz elimize. Şöyle sıkıyoruz ve elimizle yuvarlıyoruz. Köftelerimiz hazır. Şimdi sebzelerimizi keseceğiz. Patateslerimin kabuklarını soydum. Büyüklüklerini şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu büyüklük yeterli. Bir yemek kaşığı salçam var. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum içine. Tuz ilave ediyorum. Biraz karabiber. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bu bizim sebzelerimizin de içine girip karıştıracağımız sosu oldu yemeğimizin. Hem çok pratik, çünkü çiğden vereceğiz fırına. Hem de çok lezzetli oluyor çünkü tüm sebzeler köfteyle beraber birlikte pişecekler. O yüzden oldukça lezzetli ve kolay bir yemek. Benim buzluktan çıkan bezelyelerim, hiçbir işlem yapmadım. Şöyle bir suya tuttum. Bezelyelerimi içine koydum. Doğradığım sebzeleri ilave ediyorum. Rengarenk oldular. Şöyle bir harmanlayacağım şimdi. Hem her tarafına salçalı yağ gelsin diye, hem de güzelce karışsın ve tüm kağıt kebaplarımızın içine eşit miktarda girsinler diye. Sebzeli karışımımızdan şöyle yağlı kağıda açtım. Sebzeli karışımımızdan bolca koyuyorum. Buharı ile pişeceği için çok rahatlıkla fırında pişecek. Hiç şüpheniz olmasın. Ama fırından fırına pişme süreleri değişeceği için sizin fırınınızın huyunu bilmeniz gerekiyor. O yüzden kontrol etmeniz gerekiyor. En zorlanacağı şey havuçların pişmesi olacak. Şimdi köfteleri yerleştiriyorum.
Şimdi katlıyoruz. Poğaça yapar gibi. Çok fazla bastırmayın. Köftelerin şeklini mahvetmeyelim. Ve şu köşeyi de şöyle katladık mı tamamdır. Şu şekilde ters çevirip tepsiye o şekilde yerleştireceğiz ki hiçbir yerinden hava almasın. Köfteli fırın kebaplarımız hazır. Köfteli kağıt kebaplarımız hazır. 3-3 pişireceğim. 6 tane çıktı bu ölçülerde. Bu porsiyonluk böyle ikram ettiğinizde bir tabağa koyup yanına da bir pilavla harika bir akşam yemeği olur. Davet sofralarına çok çok yakışır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derece fırına gönderiyorum kebaplarımı. Yaklaşık 40-45 dakikada benim fırınım pişiriyor ama fırından fırına pişme süresi değişir. Bir kürdanla dışarıdan en mesela böyle büyük patates ya da havuca batırarak rahat girip çıkıp girdiğini kontrol edin. Eğer rahatlıkla girip çıkıyorsa pişmiş demektir. Zaten köfteler çok kolay pişer. Eğer hala böyle biraz zorlanıyorsa, çiğkenki gibi ise o zaman daha pişmesine zaman var demektir. Şimdi fırına gidiyor. Köfteli kağıt kebaplarımız pişti. Pişip pişmediğini şöyle bir çöp şişle ya da kürdanla hafif batırdığım, rahatlıkla patatesime havucuma giriyorsa pişmiş demektir. Ve ocak fırından çıkardım. Şöyle size içini de göstereceğim. Servis yaparken bunu böyle koydunuz ya, şuradan ortadan elinizi yakmadan şöyle kesin. Şöyle piştiğini anlayabilirsiniz. Bakın dağılıyor. Köftelerimiz zaten pişmiş durumda. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.